Ha bak bana.
Yeme.
Ben kes demedim ki ben, neyse sen öyle mi yapacaksın?
Zeynep sen ne yapıyorsun?
Yeme. Yeme.
Yemek mi yapıyorsun? Annene mi yemek yapıyorsun? Sen yemek yapmayı ne zaman öğrendin? Ben dedim ortadan ikiye böl Elif.
Hadi pürü ne karam demek çabuk.
Tamam ben dedim ortadan ikiye böl, yarısını at içine.
Olmadı li. Karışma Zeyno, karışma orası.
Aşkım Zeynep. Ha babayla konuş.
Kim sana yemek öğretti?
Nine.
Ninem kendisi mi öğrendi?
Evet.
Peki sen bize ne yemek yapacaksın?
Anne. Anne.
Anneye yapıyorsun.
Evet.
Babaya yapmıyorsun.
Evet baba.
Babanın adı ne?
Mahmut.
Annenin adı ne? Annenin adı neydi? Adalet. Adalet. Babanın adı neydi? Babanın adı neydi?
Kızım öyle yapma, kırılır ha. Bak o öv olur ha.
Zeynep bana bak, abla sana ne diyor? Babanın adı ne?
Mahmut.
Annenin adı ne?
Mahmut.
Annenin adı Adalet. Hadi söyle, annenin adı ne? Annenin adı ne? Peki senin adın ne?
Nina.
Maşallah sana.